Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Kanal D ekranlarının sevilen dizisi, Yargı'nın 76. bölümü fragmanı hakkında konuşacağım. Başrollerini Kaan Urgancıoğlu ve Pınar Deniz'in paylaştığı Yargı dizisinin 76. bölümünde neler olacak? Gelin hep birlikte bakalım. Öldürülmeye çalışılan Seçil, Ilgaz ve Ceylin tarafından korumaya alınır. Anlattıkları ışığında yol Cellat Kadir'e kadar gidecektir. Bunu bilen Kadir, önlemini almaya başlar. Yekta'nın bu olayı durdurma hamlesi ise başarısız olur. Ceylin de kendi başına hareket ederek tehlikenin göbeğine doğru ilerler. Evet arkadaşlar, gelecek 76. bölüm epey heyecanlı olacak gibi görünüyor. Siz bu bölüm hakkında neler düşünüyorsunuz? Gelecek bölümde neler olacak sizce? Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalımıza olmanız halinde çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.